Merhaba arkadaşlar, bugün Lia ile Minecraft oynuyoruz ama bir kalbimiz var Lia, görüyor musun?
Evet, niye böyle bozuldu mu Minecraft?
Minecraft bozulmadı, şu anda ikimizin de bir kalbi var. Bugün bir challenge yapacağız.
Ne challenge'ı?
Tek kalple Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız akıllım, ne yapabiliriz başka?
İmkansız, yapamayız biz.
Ya niye yapamayacakmışız ya, yaparız bence.
Ya şuradan düşsem öleceğim zaten, bitecek oyun.
Ya ama bak şimdi bir şey var bak. Bir tane taktik var, onu söyleyeyim mi sana?
Neymiş?
Ölünce eşyalarımız gitmeyecek ama ölürsek doğduğumuz yere, yani buraya geri geleceğiz.
O zaman buraya ev yapalım.
Evet mantıklı değil mi? O zaman hızlı bir şekilde odun kazmamız lazım. Ah bak şurada odunlar var, gel gidelim hemen oraya.
Yani odun değil ama orman var.
Evet orman var. Aa, bir dakika, bayağı da orman varmış ya. Bak benim ağacıma gelme, sen başka ağaç kır, tamam mı?
Tamam, gidiyorum.
Şu anda bir kalbimiz var Lia, dikkat etmemiz lazım. Aslında başta çok dikkat etmesek de olur çünkü hiçbir şeyimiz yok.
Hemen bir balta ve kazma lazım.
Tamam, ben de şu anda 4 tane odun topladım. Hemen ben bir tane çalışma masası yapıyorum. Sen yapma, tamam mı?
Tamam, yapmayacağım.
Şu an bir tane balta yok, balta yapmıyorum. İlk önce kazma yapacağım çünkü taş ekipman yapacağım. Şöyle biraz... Aa bak Lia, şurada bir tane yarık var.
Oha, mağara var orada. Bir dakika, gitme.
Evet. Ya ama Lia bize taş lazım. Onun için gitmem lazım.
Tamam, git, geliyorum o zaman.
Olamaz, bir saniye. Burada su var. Tamam, suya atlarsam canım gitmez. Evet, suya atladım Lia.
Ben de geliyorum. Bekle beni.
Bu arada 4 tane demir buldum, haberin olsun. Şu anda yanımda 4 tane demir var.
E nasıl kazacağız onu?
Şimdi taş kazma yapacağım ben hemen burada ve kazacağım bunları, merak etme.
Çalışma masasını almadım.
Ben tekrardan yapıyorum çalışma masası. Sıkıntı yok, tamam. Şimdi hemen... Lia ne oluyor?
Ölüp geri geldim.
Ölüp geri mi geldin? <laughs> Nasıl yaptın ya onu?
Bilmiyorum. İşte başıma bir şeyler geldi.
Tamam, ben şu anda demirleri topluyorum.
Ya, ha, sakın bana vurma. Hemen ölebilirim.
Ya sana niye vurayım akıllım?
Ha, ha. Elinden onu çek. Çek onu.
<laughs> Ya saçmalama, sana vurmayacağım. Burada kömür topluyorum ben ya. İşimiz şu anda kömür toplamak.
Çok kötüydü. Yarım kalpli olmak çok zor.
Evet çok zor ama biz bence bunu başarabiliriz. Ne diyorsun?
Bilmiyorum. Biraz zorlanacağız ama. Zırh yaparsak belki işe yarar.
Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anda bizim daha çok oduna ihtiyacımız var.
Bende 17 tane var. Vereyim mi?
Ver ver ver, lazım bana şu anda. Şimdi ikimize sana taş kazma yapayım mı?
Bana demir kazma yaparsın.
Demir kazma mı? Demir kazma ilk önce kendime yapacağım ya.
Tamam, bana da yap.
O zaman bana birazcık kırık taş lazım. Bir saniye, şöyle hemen biraz daha toplayayım ben.
Tamam, ben topluyorum.
Tamam, ben de topluyorum. Bir tane fırın yapmamız lazım buraya. Tamam, fırını yaptım. Şimdi içine demirleri koyuyorum.
Ya acıktım ben ya.
Acıktın mı?
Evet.
Aa, o zaman yemek toplamamız lazım Lia.
Ben gidip avlanayım mı?
Ya ama yarım kalbim var ya, sen ölürsün. Sen yapma, beraber yapalım onu.
Tamam o zaman. Şimdi bize ne lazım?
Şimdi bize demir lazım. Demirler eriyor.
Ben demir kazamam. Bak elimdeki kazmaya.
Ya, bir dakika dur, ben sana hemen hemen hallediyorum.
<laughs>
Bekle bekle, sen öyle işten kurtulamazsın. Şimdi sana bir tane taş kazma vereceğim. Al bakalım bunu.
Ya ne güzel hiçbir şey yapmayacaktım ya. Tamam.
Hayır hayır, boş boş durmak yok. Kaz bakalım, kaz.
Hani demir yok ki. Demirler neredesiniz? Ah, ah, dikkatli olmak lazım.
Al işte bak, kendime demir kazma yaptım.
Hayırlı ve uğurlu olsun. O zaman gidelim buradan.
Gidelim mi? Hiç demir yok mu ya şu ileride, bir bakalım mı?
Ben baktım hiçbir şey yoktu orada.
Aa, harbiden hiçbir şey yok. Neyse şurayı birazcık aydınlatalım. Yukarılarda bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Tamam o zaman çıkalım buradan.
Buradan gidelim. Evet.
Tamam, topluyorum ben bunları. Hadi al bakalım bunu da.
Peki buradan nasıl çıkacağız?
Gel beni takip et. Şimdi ben buradan yukarıya doğru kazacağım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım madenci Moni kaz.
Tamam tamam, gel gel gel, kazdım. Gel birazcık balık avlayalım.
Ya balıklar bize bir tane vurursa?
Ya hiçbir şey yapmaz. Ya balıklar bize niye vursun? Bekle, şimdi bir tane balta yapmam lazım.
Oh, şurada bir tane inek var.
Evet, orada da inek var. Her yerde inek var şu anda.
Hey inekçik gel. Çok acıktım. Seni yiyeceğim.
İkimize de taş balta yapıyorum. Aa, az kalsın ölüyordum.
Hayır dikkat et ya.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Bir tane taş balta yapıyorum. Sana da yapayım mı?
Oh, ineği kaybettim. Oh, burada bir sürü inek var.
Bekle Lia, geliyorum, sana da yapıyorum taş balta. Neredesin? Yukarıda mısın? Ah, gördüm seni.
Evet. Burada tavuk da buldum.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Aha.
Bekle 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 bekle.
Hadi hadi ya tavuk kaçmasana buraya gel ya tavuk ya.
Neredesin neredesin? <laughs> Tamam, ineği de hallediyorum ben. Oo, bekle ya, ne kadar hızlı.
Dur bana vurma.
Tamam tamam, vurmuyorum vurmuyorum.
Sakın bana vurma. Oh, şurada da var, burada da var.
Tamam, burada da inek var. Gel bakalım. Oo.
Yukarıda da var bak. Bak yukarıda da var.
Daha gördüm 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 gördüm. Geliyorum geliyorum inekçik, bekle beni.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Gel Lia, çıksana önümden.
Ya çıkıyorum ya işte. Gel buraya inek, gel buraya, gel buraya.
Tamam. Hop hop. Oo, etlerini alayım onu. Mis gibi mis.
Ben de bir tanecik çiğ tavuk eti kaldı.
Lia gel gel, zaten hepsini beraber pişirip beraber yiyeceğiz. Gel şimdi şöyle birazcık yemek pişirelim ve sonra buradan gidelim.
Oo, burada bir sürü kömür var.
Kömür mü? Şurada da bir tane mağara gibi bir şey var. Ben de onu bir kontrol edeyim. Belki demir çıkar içinden.
Hop yavaşça aşağı inelim. Çok dikkatli ol Moni.
Lia hiçbir şey çıkmadı buradan. Sen neredesin?
Ha, ha, ha. Şeydeyim, doğduğumuz yerdeyim.
Geliyorum, bekle. Aşağıdaki fırının oraya gel. Fırının oraya.
Tamam geliyorum.
Aa, gördüm seni. Ne yapıyorsun bakayım orada?
İnek buldum.
Al bakayım benden sana bir tane çiçek.
<laughs> Oo, teşekkür ederim. Bu çiçeği hayatımın sonuna kadar saklamayacağım.
Al kafanı yumurta attım.
<laughs>
Ya bir şey olsaydı?
Ya niye bir şey olsun? Aa bir dakika, burada da delik var. Lia gel gel, kocaman delik var burada.
Ama yemek yapmadın. Çok acıktım.
Ya onlar pişiyor şu anda, sıkıntı yok. Tamam, burada kömürümüz var. Burada bir şey var mı? Bir saniye, burada hiçbir şey yok galiba. Evet, burada hiçbir şey yok Lia.
Neden bütün demirleri saklamışlar ki?
Evet, ben de anlamadım ama sıkıntı yok. Yemekleri alalım ve şu arkama doğru gidelim, tamam mı?
Oo, burada köy buldum. Köy buldum Moni.
Köy mü buldun?
Bak bak.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bekle bekle, yemekleri alıyorum.
Burada köy var.
Tamam.
Çabuk gel çabuk.
Tamam bekle bekle, dur eşyalarımızı alıyorum. Hemen geliyorum. Köy köy yaşasın be. Nasıl buldum be onu?
Ama bir baktım ileride sislerin arasında bir köy var. Bir sürü inek. Oo çok iyi. Oo, bir sürü koyun.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum, bekle beni bekle beni.
Cennete düştüm. Cennete düştüm.
Oo Lia, bir sürü inek var orada.
Hepsini alıyorum. Hepsini yiyeceğim.
Tamam geliyorum, bekle. Oha bayağı acıkmışım ben bu arada.
Oo, yerde bir sürü yumurta var lan.
Aa, yumurta mı? Bir dakika Lia, köydeki buğdayları toplayalım, ekmek yaparız.
Ne ekmeği? Tavuk var lan burada. Ekmek mi yiyeceğim?
<laughs> Ya gelsene benimle.
Koyun var lan. Koyun eti yiyeceğim. Ekmek mi yiyeceğim bir de?
Gel gel Lia, baksana bir sürü yemek demek ya bu.
Bakayım bakayım ne var? Oy, benim var ya 3 tane butum kaldı. Acıktım ya.
3 tane mi? Gel gel gel, sana yemek vereyim. Al bakayım bunları, al. Biftek atıyorum sana, gördün mü?
O en sevdiğim et.
Evet evet, ete çok seversin. Şimdi bir tane çapa yaptım ve bunları toplayacağım bak.
Topla bakalım, topla fırıncı. Topla.
Şimdi bir sürü samanımız olacak ve bunların hepsiyle ekmek yapabileceğiz.
Aa, demir golem var. Bunu kesersek demir gelir. Bana da demir yaparsın.
Aa doğru söyledim. Bir dakika, onu keseyim mi?
Kes kes onu. Ay sana vurursa var ya.
Ah Lia, Lia eşek var, eşek, gel gel.
Eşek mi? Aa, benim olsun mu?
Gel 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 gel.
Hadi eşek benim olsun.
<laughs> Bir dakika, yerimiz yok ama ya.
Eşek hadi.
Eğer bulmamız lazım.
Eşek sana çiçek veriyorum. Al çiçek.
Lan benim çiçeğimi niye verdin?
Olsun, belki bizim olur.
Ya tamam, gel köye gidelim. Zaten eşek buralarda dolaşır.
Eşek sen burada bekle, ben geleceğim, tamam mı?
Aa bir dakika, sandık var burada. Ekmek, elma, patates, bir sürü şey buldum.
Ya şurada kayış yok mu bir tane be? Bir tane. O elma mı? Yuh, bir sürü elma var be.
Olamaz Lia, akşam oluyor şu anda. Sıkıntılar büyük.
Kitap buldum. Niye sıkıntı büyük ki? Burada bir sürü yatak var, köylü var. Bize hiçbir şey olmaz.
Oo. Evet, Iron Golem de var ama Iron Golem öldürürsek bizi koruyamaz. O yüzden öldürmeyeceğim Lia.
Öldürme öldürme. Bu geceyi bir atlatalım.
Tamam. Aa kedi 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 gördüm.
Kedi mi? Nerede?
Bak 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 bak.
Lütfen söyleyin hani.
Bak.
Aa, dur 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 dur.
Beyaz kedi, beyaz kedi.
Gitme. Nereye gidiyor? Kaçıyor kedi. Oo, balık var mı?
Lia, Lia bir şey söyleyeceğim. Hava karardı.
Balık var mı? Kedinin peşine gitmem lazım işte burada.
Balık yok, gel buraya gel. Köye gel. Köye çok tehlikeli bak, bir kalbimiz var.
Kedi, kedi, kedi hadi gel, çok tehlikeli gel.
Ya Lia gel buraya. Onlar doğal kedi ya. Hayatta kalabilirler, gel.
Doğal kedi ne? Yapay kedi diye bir şey mi var? Doğal kedi var diyorsun.
<laughs> Ya var işte, gel buraya, gel yanıma gel.
Yavaş yavaş iniyorum. Bir kalbim var. Ya nasıl koşayım?
Bir sürü buğday topladım bizim için, bir sürü.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Çeşmenin oradayım.
Dikkat et bak, etrafta yaratık çıkabilir şu anda, aşırı karanlık.
Hangi evdesin? Hangi evdesin?
Ortadayım, ortadayım, ortadayım. Iron Golem'in oraya gel, Iron Golem'in.
Ben de oradayım. Enderman. Oo!
Heh, geldim.
<clears throat> Aa, Enderman. Enderman var arkanda.
Nerede, nerede?
Şurada, şurada gördüm bak, şuradaydı, buradaydı.
Aa yok Lia ya, paranoyak mı oldun?
Hayır, gerçekten gördüm. Yemin ederim gördüm. Yemin ederim, yemin ederim bak.
Tamam o zaman dikkat etmemiz lazım. Bir tane ev bulalım. Nerede?
Ah, burada, burada, burada bak, burada.
Nerede? Aa gördüm, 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 gördüm.
Ha, aa.
Uzaklaş, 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 uzaklaş. Bak bir kalbimiz var, ölürüz.
Ben sana dedim, bana yalan söylüyorsun dedin.
Bir taneyi bulmamız lazım. Acil oraya sığınmamız lazım.
Gel gel gel, burada ev var.
Neredesin?
Gel çabuk gel.
Nerede? Aa köylüler uyuyor.
Gelin.
Geldim, geldim. Aa, aa, aa Enderman'e bakın. Enderman'e bakın ne yapıyor? Aa Lia yanlışlıkla ona baktım. Lia yardım et.
Hayır.
Ay, aa, aa, aa.
Yardım edemem.
Eve saklandım, eve saklandım.
Yardım edemem.
Neredesin? Evdeyim. Ha burada bir yerde.
Evdeyim, burada iki tane yatak var.
Ha.
Gel. İki tane yatak buldum.
Bir dakika. Lia şu anda kapının önünde, kapının önünde, yardım edin. <laughs> Yardım edin.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Yardım edin. Bir dakika dur dur, buna vuracağım bir tane. Bir dakika, bir dakika.
Gördüm. Ha.
Sakin ol Lia.
Vurma vurma. Vurma.
Git lan buradan.
Bana mı geliyor?
Aa, ha.
Bana mı geliyor?
Neredesin? Aa buraya geliyor, buraya geliyor.
Hadi.
Yanımda, yanımda.
Iron Golem yardım et hadi. Yardım et Iron Golem.
Yanımda Lia, yanımda. Bir dakika, bu Enderman'le baş edebilirim Lia.
Aha gördüm seni. Beni görüyor musun Monik? Bak zıplıyorum.
Görüyorum, görüyorum. Bak şimdi ben bu Enderman'e neler... Aa, gel lan buraya, gelsene.
Ana beni mi kovalıyor? Yo, burada. Bana hiçbir şey yapmıyor.
Lia bir şey söyleyeyim mi sana, hiçbir şey yapmıyor. Çünkü bana odaklandı şu anda. Gel lan buraya enayi. Neredesin?
O zaman ben bir elma yiyeyim şurada.
Neredesin? Aa, al bakalım bir tane daha.
Ha.
Al bakalım. Hop hop al bakalım. Lia, Lia bunu dövüyor. Aa öldüm.
Hayır hayır, bana doğru geliyor. Kaçıyorum.
Lia öldüm, Lia öldüm.
Ha, ana seni kahretmesin. Niye ona baktın ki?
Neredesin? Seni bulmam lazım.
Köydeyim.
Aa, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bir saniye. Etrafta çok yaratık var. Gelemiyorum.
Ben geleyim sana doğru ya, ben de ölürsem ben gelmiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Tam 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 geliyorum. Lia acil. Oh, bir sürü küçük zombi. Küçük zombi. 2 tane, 3 tane küçük zombi, bebek zombi kovalıyor.
Tamam, ben de sana doğru koşayım bari. Ay ay, burada bir sürü zombi ve enderman var.
Dur. Lia, Lia bekle beni, geleceğim. Geleceğim, geleceğim. Bekle beni. Koşuyorum şu anda.
Oh my god. Oh my god. Bir sürü örümcek. Aa, Enderman geliyor.
Eve gir, eve gir, eve gir. Hemen uyu, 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 uyu. Şu anda herkes beni kovalıyor.
Uyuyamıyorum.
Tamam.
Yatakta köylüler var.
Ya kaldır oğlum onları hadi.
Uyuyamıyorum. Kalkın. Kalkın lütfen hadi. Aa, kalk kalk kalk. Sen de kalk.
Gir, gir, gir. Geldim, geldim, geldim Lia.
Gel gel. Kalk, kalkar mısınız?
Hemen. Hadi gidin lan.
Kalkar mısınız? Yat, yat çabuk.
Gidin.
Yat yat yat.
Tamam yatıyorum. Yatıyorum, yatıyorum, yatıyorum.
Oh be, oh be. Sonunda Aa, kapıyı aç, üstüme çıkıyor ya.
<laughs> Lan sen ne yapıyorsun lan? Hayırdır lan? Çık lan bu ev bizim artık. Git lan buradan.
Gidin lan buradan, gidin, gidin.
Ah Lia, Lia ilk geceyi başarıyla tamamladık.
Defolun.
E ben ölünce yeniden doğunca canım normale döndü.
Oha, o zaman ben benimki niye dönmedi? Ben dönmüştüm.
Ali artık full canım, görüşürüz. Sana burada bol şans.
Ya ben hey hey benimkini de düzelt, buraya gel.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Ya gel buraya ya.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda videolar var. Onları da tıklayıp izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.
Bye bye.